Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Online maçlara devam edeceğiz. Öncesinde free transferimizi atacağız. Bu video yayınlandığı an itibariyle muhtemelen yeni güncellemeler ve transferler gelmiş olur. Çünkü 11'de yayınlanıyor videom. Güncellemeler ise genelde 10 gibi falan geliyor gecikme olmazsa. Gelen güncellemelerle ilgili, yeni transferlerle ilgili analizler vesaire cumartesi sabahı videosunda olacak inşallah arkadaşlar. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi önce transferlerimizi atalım. Bakalım bir şeyler çıkarabilecek miyiz? Şu kulaklığı da tam oturtabilirsem. Heh. Evet. Şimdi arkadaşlar gönderelim bakalım. Pek sanmıyorum bir şey geleceğini ama deniyoruz işte. Umut fakirin ekmeği misali. Dedik. Şans yazısı, konfetiler. Kandırıyor musun bizi klab?
行くぞ翼くん。
Fake mi?
うん、美咲くん。
Fake mi?
ツインシュートだ。頑張って。
Evet, iki tane dönüştü. Bakalım ne gelecek arkadaşlar.
持ち前頑張るしかないぜ。
Oo, elimde olmayan bir Ishizaki. Neydi bu? Side Master. Statları %20 artıyor kenarda. S pas kesme, A kayma, A bloğu var ve World Youth oyunculara kırmızı 8 veya daha fazla World Youth oyuncunuz varsa statları %15 artıyor. Eski solid oyuncu yani. Elimde olmayan bir kart. S pas kesmesi var. İyi. Dupe olmayan her kart iyidir arkadaşlar. Diğeri ne geliyor? Diğeri tabii ki dupe. <laughs> İyi oldu. Yani hiç yoktan iyidir. Dupe bir kart olmamış oldu Ishizaki. Şimdi maça girelim bakalım. Maçta rakibimiz kim olacak? DB'ler yine birike dursun. Özellikle yılbaşında ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Hatırlatayım, söyleyeyim size. Evet, rakibimizi bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Destekleriniz, yorumlarınız benim için çok önemli. Kanalın büyümesi için yorumlarınız, beğenileriniz, like'larınız ve video paylaşımlarınız çok önemli arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İmkan ve fırsat bulursam pazar günü yine yayın yapmaya çalışacağım. Evet, rakibimizi bekliyoruz.
Kim geliyor? Santana'nın kaptan olduğu 4 yıldız Platinum 1069K bir rakip geldi. Santana da bu Genzo'ya gol atabiliyor biliyorsunuz. Kalecisi Müller. Rakipte de bayağı bond var. Ve Nan Japon. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Şansıma da hep 4 yıldız geliyor ya. Nasıl bir şans arkadaş. Şöyle bir hello diyelim.
勝負だ。
よし来い。
こんにちは。
Konnichiwa. Seni geçsek sonra ne yapabiliriz?
ここは抜いてやるぞ。ドリブル突破だ。
Terrible Topata. Misugi-san. Misugi-san. <laughs>
勝負だ。
俺が相手だ。
Hayda, bu kötü oldu. Direkt buradan yapıştıracağız. Unutmuşum bu Kluivert'taki skill bloklamayı.
行くぞ。そんな。
日向君、
Igaku. Haftaya büyük ihtimal SD Fetus'uya Hidden ve Bond gelecek arkadaşlar.
これが勝 利への俺から の雷獣パスだ。
Umarım güzel şeyler gelir.
行くぞ翼くん。美咲くん、足を。
Şu Fest Misaki'ye de gelse bendeki var ya. Ne güzel olur ya. Müller Reis.
受けて立つ。
Kulüp Müller'i, kulüp. Kulüp Müller'i, kulüp Müller'i. Windmill Catch çok kuvvetli bir kurtarış.
そんな小細工俺には通用しない。ここだ。
Şak etti aldı ya. Şaklattı resmen topu.
行くぜ。
Levin'e attı Müller. Levin gidiyor. Karşısında Diaz.
ここを通れると思うなよ。行くぞ。
Yani stamina harcamayalım şimdi durduk yere. At pasını.
やらせん。
Yarasın mı diyor. <laughs>
この好機は逃せない。
Yarasın. Dedin kaldın Misaki.
よし来い、突破してやるぜ。
Evet, Naturezzacığım, sen ne yaparsın acaba burada? Ver kaça mı girersin? Ya en güçlü şu olduğu için moment olarak da genelde pas kesme paslarda bile bunu yapıyorum. Aldığı çoğu zaman oluyor.
恐怖の レッドス トッパーをなめん じゃねえ。
Zaten bunlar da hiç kaçırmıyor doğru bilirsek.
アグレッシブ直角ディフェンスだ。
Diğer kaymayı da Schneider için yaptım. Hani kaymayı engelliyor ya.
行くぞ。
負けるか。
Offside olmasın be. Ama pas atamıyoruz ki. Zaten offside'miş. Levin de skill blokluyor arkadaş. Bu nasıl iş ya? Bir de seninle vuralım bakalım. Kasmamışız seni daha tam ama. Şutları gönderiyoruz.
行くぜ。
ありがとう。こちら。
おお、翼、美咲、これが勝利への俺からの来順パスだ。
行くぞ、翼くん。美咲くん、足を。
Misakiku Ashio.
受けて立つ。
Bir windmill cash daha yapar mısın? Enerjini bayağı bir yer misin? Evet.
そんな小細工俺には通用しない。ここだ。
Şimdi bir kez daha kapmam lazım.
それ、
Bir kez daha kapmam lazım.
行くぜ。
俺は負けん。
勝負だ。
Şimdi ben bunu burada kapabilirsem var ya. Var ya.
面白くなってきたぜ。
Sevdamı dağlara yazarım var. Hadi bakalım. Pasa gidecek mi? Verkaç'a gidecek mi? Haydi Tsu.
思い切っていけ、翼。
はい。
Haydi Tsu. Alamadı ya.
これこそが俺の求めてたサッカーだ。
Tüh.
よし。
Bu kötü oldu. Şimdi aldık mı?
よし、パスカットだ。
Evet aldık. Evet. Haydi Takashi. Haydi Takashi. Atamadık ya. Tüh, tam atacaktım ya.
俺 が相手だ。来い。
Tüh.
そのリズム止めさせてもらう。
Yemedi.
奪う。
Tam pas atacaktım Diaz'a ya. Kötü oldu.
よし来い、勝負だ。
Haydi bakalım.
腕を上げたな、翼。
ロベルトとサッカーをする
行くぜ。
Doğru tahmin.
のは本当に楽しいよ。
Ama değemedik. Bu Roberto ilginç bir Roberto ya. Arkadaş hiçbir şey engelleyemiyor bu adamı ya.
やがれ、勝負だ。
Gerçekten ilginç yani.
これが本場の俺の動きについて
Doğru biliyoruz ama hikaye Roberto felaket yapmış bu Roberto'yu. Gol de atar bu. Evet.
勝負だ。
Kaderim benim bu Roberto'dan ne çektim ya. İki maç üst üste. Rakip de Roberto gelir mi ya?
サ ッカーは自由だ。このシュートが
Tsubasa'ya röveşata öğretirken animede vurduğu röveşata.
よし来い。
Direğe çarptırıp. Bir rainbow falan atmazsan işimiz yaş Genzo. Ne kadar bekledi ya. Aa, hep gümüş kritik, çıldıracağım ya.
俺の魂のプレーを見せてやる。
En önemli anlarda gold veya rainbow atmıyor ya.
今でもサッカーが大好きだ。
Kurtardı ama adam.
ゴールを守る。
Adam bu sefer yemedi ya.
行くぜ。
Yemedi bu sefer.
行くぞ。
来い。
俺は負けん。
Şuraya geçirtebilirsem var ya. Misaki. Belli mi olur be? Böyle yapayım. Haydi Misaki be. Haydi oğlum. Tsubasa'yı geçerse bu top var ya. Geçti. Kalksı da geçsin. Zaman bitmesin. Evet. Evet. Evet.
一気に抜けてやれ。負けるか。
Abi nasıl yakalandık sana ya? Nasıl yakalandık sana ya? Geç şunu be.
イタリア仕込み のカテナチオディフェンスを
Keşke şut çekseydim.
ありがとう。
見せてやるぜ。
そんな。
Keşke şut çekseydim. İlk yarı bitti. Ne güzel fırsattı ya. İşte mouse'la hızlı hareket edemedim orada. Keşke direkt şut çekseydim ya.
Neyse ikinci yarı bakacağız. Rakipte kim var yedekte? Aldı mı? Yedek kaleci almadı herhalde. Ne güzel fırsattı ya. Tüh. Biraz Hyuga'yı enerjisini bitirmem lazım. İleride şut çekersem yüksek momentli çekebilmem için.
負けるか。
よし、来い。
行くぜ。
Tsubasa kap şunu ya. Kap şunu.
なめるな。思い切っていけ、翼。
はい。
Yok abi.
俺の求めてたサッカー。
Bayağı güçlü demek ki. Otomatik pas kesme.
俺が仕留める。
Arigato. Hücum. Hücum.
勝負だ。
俺が止める。
Şuraya at bakalım. Atabilirsek.
クリーンカットパスだ。行くよ。
Bu sefer bildi. %50 Insight Master. Al onu, al onu. Al onu. Bravo Akai. Bravo Akai. Bravo oğlum. Geç. Geç. Geç.
まったく猿の相手をするのも疲れるぜ。
Yapma ya.
それ。
Hyuga'ya gitmedi. Pres, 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 pres.
よし来い、勝負だ。
Neyimizi engellemiş? Hadi bakalım, çalım deneyeceksin büyük ihtimal. Bravo, bravo Alberto. Bravo oğlum. Offside olmasın. Zaten aldı Kaltz. Hemen Kaltz'tan almamız lazım. Al onu, al onu. Al onu.
何？
Allah Allah.
行くぜ。
Ne maç oldu be.
面白くなってきたぜ。
Hadi bakalım.
ここから、ここからだぞ。
Hadi Takashi al şunu. Al şunu.
よし、一気に行くぞ。
Haydi Takashi. At at. At Diaz'a. At Diaz'a. Offside ya. Offside'a girdi ya. Şuraya geçirirse Tsubasa'ya. Of. Haydi. Haydi Tsu. İki kişiyi birden geçsin o top. İki kişiyi birden geçsin. İşte bu.
一気に抜けてやる。
İşte bu. İşte bu. Beklediğim fırsat.
そのシュートをゴールにぶち込む。行くぜ。
Ya yine mi gümüş kritik ya?
勝負ありだ。
Çıldıracağım ya.
受けて立つ。
Haydi Diaz. Haydi Diaz. Haydi Diaz. Gol olsun. Gol olsun. Oo, gold kritik.
そんな小細工俺には通用しない。ここだ。
Gold kritik attı ya. Şans yok bende ya abi. Ne gold geliyor ne rainbow geliyor. Bir kere geldi Takashi. Hep %90 gümüş kritik.
負けるか。
行くぞ。
%90 gümüş kritik. Haydi. Hadi be, nasıl alamadın? İlginç ya, alamadı Akai ya.
俺が止める。
行くぞ。
Bu sefer geçirmedik.
勝負だ。
Yok artık ya. Clear abi. Maç bitiyor. Clear.
<laughs> Abi şansa bakar mısınız? Ne diyorsunuz bu işe?
くらえ、俺 の究極 のシュート。
Bende olsa gelmez ha bana.
はあ、
Bende olsa gelmez ya.
よし来い。
Abi yok böyle bir şey ya. 544 moment. Hadi Genzo ya. Bu maç böyle bitmemeli. Genzo.
行くぜ。俺の魂のプレーを見せてやる。今でも俺は サッカーが大好きだ。
Kralsın ya. Kralsın ya. Bu maç böyle bitemezdi ya.
ゴール を守る。
Bu maç böyle bitemezdi. Uzatmalara gidiyoruz arkadaşlar. Ne maç oldu be. Ne maç oldu be. Hernandez'i alsa keşke. <laughs> TDF tusuyla atabilirim o zaman. Kızıştıralım mı ortalığı? Güzel.
行くぜ。
Haydi bakalım.
勝負だ。
よし来い。よし来い。
Sana çalım, sana pas, full power dolar. Bir de şuraya atarsam var ya. Şuraya istiyorum. Şuraya, tamam mı? Haydi Misugi. Haydi Misugi.
ここは抜いてやるぞ。
Haydi Misugi.
ドリブル突破だ。
行くぜ。
Haydi sahaların prensi.
行け、ドライブ。
Haydi sahaların prensi. Haydi geç. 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 Yapma Kaltz ya. Yapma ya. Yapma ya.
行くぜ。行くぜ。俺は負けん。突破してやるぜ。
Yapma Kaltz ya.
あよ。
俺も翼を広げて大空に羽ばたく。
ありがとう。
Tüh. Ne güzel fırsattı ya. Diaz'ı geç, Kaltz'ı geçmedi top.
よし来い。切り抜けてやるぜ。
At pasını at. Keşke Diaz da durdursaydı. At pasını.
よし、一気に行くぞ。
Tusu.
けるもんか。よし来い。行くぞ。
Oo, muhteşem ikili. Muhteşem ikili. Muhteşem ikili. Sizi geçememesi lazım.
ここから
Duydunuz mu beni? Sizi geçememesi lazım. Ya niye bana gelmiyor ya? Rakip alınca ona gidiyor. Bende niye gelmiyor bana ya?
俺は負けん。行くぞ。
Allah Allah. Hemen kaparsam Takashi ve oradan da Diaz'a atmam lazım. Evet. Nereden kapacağız ya?
面白くなってきたぜ。
Çalım atar.
この好機は逃せない。
Pas mı attı? Alamadım be Kojiro.
俺が止める。
誰が遊んでくれるんだい。俺の南米式ドリブルは一味違うよ。
Hapı yuttuk. Doğru tahmin edemedik.
はい、行くぞ。
Arkadaşlar kadere bakın ya. Kader ağlarını ördü, yine Roberto'ya geldi top ya.
そろそろ本気で打つぞ。ドライブオーバーヘッドだ。よし来い。
Genzo fazla şey isteyeceğim biliyorum ama böyle bitmemeli Genzo ya. Rainbow at. Genzo. Genzo. Gümüş ya abi, yok böyle bir şey ya.
俺の魂のプレーを見せてやる。今でも俺が守る。
Bravo be. Adamsın, gümüşle de tutarım diyor. Ne maç oldu ya. Top bir, yani maç bir o tarafa gitti, bir benim tarafıma geldi. Harika bir maç oldu ya.
こんにちは。
Vay be, ne maç oldu arkadaşlar. Son zamanlarda oynadığım en heyecanlı, en güzel maçtı ya. Biraz daha şanslı olabilseydim. Neyse, yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalında Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.